Evet sevgili izleyiciler, Sağlık Hattı her zaman olduğu gibi tam saatinde, tam saat ikide canlı canlı başlıyor. Tabii ki sağlığımızdan bahsedeceğiz. Yine harika bir program hazırladık size. Çok değerli hocalarımızla çok yaygın yaşanan sağlık problemlerinden bahsedeceğiz. Bakın bugün sizin için neler hazırladık.
Burcu Sarıca'yla Sağlık Hattı programında endoskopik omurga cerrahisi yöntemiyle yapılan bel ve boyun fıtığı ameliyatlarının başarısını ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Tolgay Satana sizler için anlatacak. Sağlık Hattı'nın diğer konu retina hastalıkları hakkında tüm merak edilenleri göz hastalıkları uzmanı doçent doktor Fevzi Şentürk sizler için anlatacak. Az sonra.
Evet sevgili izleyiciler, çok değerli bir hocamızla programımızı açıyoruz. Operatör Doktor Tolgay Satana bizimle birlikte, ortopedi ve travmatoloji uzmanı kendisi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Burcu Hanım.
Nasılsınız?
Çok mersi.
E, şimdi sevgili izleyiciler, bir kere bel boyun fıtığı olanlar ekran başına. Artı ameliyat olmaktan korkanlar mutlaka bizi izleyecekler, ekrana kilitlenecekler. Çünkü hocamızın uyguladığı yepyeni diyeceğim. Çünkü bizim yeni duyduğumuz bir yöntem var. Bundan bahsedeceğiz. Belki birçok insan duymadı bile. Ee, hocam endoskopik omurga cerrahisinden bahsedeceğiz bugün. Bunların içinde hangi tedavileri yapıyorsunuz onları anlatacaksınız ama ben istiyorum ki izleyicilerimiz de bizi arasınlar. Özellikle bel ve boyun fıtığınız varsa lütfen arayın, sıkıntılarınızı hocamızla paylaşın.
Evet.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki sıfır dört sıfır üç numaralarımız. Hocam endoskopik omurga cerrahisinden bahsedeceğiz. Nasıl bir cerrahi? Biraz yöntemi anlatır mısınız öncelikle bize?
Endoskopik cerrahi derken aslında artroskopik cerrahi kastediyoruz burada ama e, yani endoskop dediğimiz alet e, ince yedi milim çapında bir e, özel bir optik cihaz.
Tamam. Tamam.
Bu cihaz kullanılarak yapılan cerrahi kastediyoruz. Ama aynı şekilde endoskopi ile klasik cerrahiler yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela bir başka yöntem daha var. Ha, benim üzerinde durduğum yer perkutan cilin delerek bir tüp yardımıyla, bu tüpte bir santimi geçmemesi lazım.
Hı hı.
E, o civarda.
Hı hı.
E, normal hali yedi, yedi e, milimetredir.
Hı hı.
E, bununla yapılan cerrahi endoskopik omurga cerrahisi.
Hı hı. Biz şunu biliyoruz, hani minimal invaziv küçük kesilerle yapan yapılan cerrahileri biliyoruz. Bu daha da ilerlemiş bir teknik sanıyorum. Yani bizim algıladığımız böyle bir delikten girerek yaptığınız bir müdahale mi?
Evet, minimal invaziv cerrahinin e, aslında asıl felsefesini taşıyan cerrahi bu.
Hı.
Ama e, minimal invaziv cerrahi değil, geniş bir kavram.
Hı.
Klasik cerrahinin de mikroskopla yapılması da minimal invaziv cerrahi olabilir.
Hı.
Endoskopi, klasik cerrahi endoskopiyle de yapabilirsiniz. O da minimal invaziv cerrahidir.
Hı.
Bu e, Perkutan endoskopik cerrahi minimal invaziv cerrahiye ulaşmak istediği belki de şu anda zirveye yakın nokta.
Tap nokta. Zirvesi.
Daha da ilerisi olacaktır mutlaka ileride.
Hı hı.
Çünkü nanoteknolojiler gelişiyor. Yani bilemiyoruz ne olacak ileride.
İnşallah ilerleyecek. Tabii hep bizim işimize yarıyor olacak, hastaların işine yarayacak bu.
Mutlaka tabii.
Küçük bir delikten girerek yaptığınız bir cerrahi müdahale mi?
Doğru.
Doğru mu anlıyorum hocam?
Doğru. Yani klasik cerrahi yol kullanılmıyor. Bizim foramen dediğimiz delikler. Yani yeni bir şey açmıyoruz. Yeni bir yara açmıyoruz. Yeni bir delik açmıyoruz vücutta. Yani o, boyunda tabii farklı ama belde ve e, sırtta yeni bir yer açmadan foramen dediğimiz sinirin çıktığı delikten fıtığa ulaşma yolu.
Yolu.
Aslında foraminoskopi diye geçiyor bu.
Hmm.
Bunun e, klasik cerrahi tarafından yapılan interlaminer denilen e, şeyi de var, e, tipi de var ama ben o tarafta değilim. Ben foraminoskopi tarafındayım.
Hı hı. Foraminoskopi.
Asıl şeyi tıbbi adı bu.
Öğrenebilmemiz için.
Evet.
Tıptaki adı bu ama bizim anlayacağımız şekilde ufak bir delikten girerek e, oraya ulaşıp oradaki fıtığı, fıtıklaşmayı yok edebilmek.
Tıptaki adı. Evet. Sadece fıtık değil tabii.
Heh, neler mesela, onları sayın.
Mesela sinire e, yeni bir takım teşhisler de yapmaya başladık. Sinire bası yapan başka nedenler bulduk. Daha önce fıtık dediğimiz mesela M R çektiriyorlar.
Hmm.
M R normal. Ama kişinin ağrısı siyatik ağrısı.
Hmm.
Hiçbir şekilde ortaya koyamıyorsunuz. Şey, sen de siyatalji var deyip geçiştiriyoruz veya başka tedaviler deneniyor. Geçiyor, geçmiyor, ozon yapılıyor vesaire. Bunlar da sinir etrafında bazı yapıların yapışıklık yaptığı, siniri rahatsız ettiği, bastığı anlaşıldı. Bu kamerayla görülebiliyor. Foraminoskop, çünkü sinir görüyorsunuz doğrudan.
Hı hı.
Güvenli bir yol var. O güvenli yol izlenerek kemiklerin üzerine dokunarak gidiyoruz. Sinire değmeden. Sonra çekerken sinire de bakmaya başlıyoruz.
Hmm.
Etrafında bir şey var mı? Varsa fıtık temizleniyor. E, temizlendikten sonra e, gerçekten de bası ortadan kalkmış mı diye sinir kontrol ediyor. Böyle bir cerrahi son derece e, kendisine has. Bu bölgeye endoskop olmadan ulaşmak da klasik cerrahi yolla biraz zor.
Hmm.
Yani çünkü önde ve dışta kalıyor. Bunu yapmak için sizin mutlaka ciddi kemikleri kaldırmanız lazım ki orayı görebilirsiniz.
Hmm.
Orası bir kanal aslında veya delik, bir oluk gibi. Delik olarak başlıyor, sonra oluk olarak devam ediyor. Foramen e, dediğimiz e, anatomik yapı bir delik aslında.
Hı hı.
E, ona ulaşmak için e, açık cerrahi daha zor e, ve tespit gerektiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu bence e, bir yenilik getirdi.
Hı hı.
E, teşhis açısından da yenilik getirdi. Sadece fıtık değil aslında olay.
Sadece fıtık değil, bunun dışında farklı tedavilerde de kullanılabiliyor.
Evet.
Farklı hastalıkların tedavisinde de kullanılabiliyor.
Siyatalji diyelim. Hani siyatalji, radikulopati deniyor.
Siyatalji, siyatik diye bildiğimiz hastalık mesela.
Evet, mesela siyatik olur.
Yani sinirlerle, özellikle omurga sistemindeki sinirlerle ilgili birçok hastalıkta bu yöntem kullanılabiliyor. En yaygın fıtıklarda mı kullanıyorsunuz peki?
Şu anda en yaygın e, foramen darlığı, Fıtıklar doğru.
Evet.
En çok kullanılan e,
Tabii omurga cerrahisinden bahsettiğimiz için bunlardan bahsediyoruz. Onun dışında bu yöntemin kullanıldığı farklı hastalıklar da var mı hocam?
aslında bu artroskopi. Yani diz, dizde herkesin şu anda çok popüler oldu.
Evet.
Omuzda, işte el bileğinde, ayak bileğinde yaptığımız aletlerin aynısı biraz daha farklı. Ee, onda e, kamera ve e, aletlerimizi farklı yerlerden kullanabiliyoruz. İki el kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Burada kamera ve e, aletler aynı yerden giriyor. Çünkü tek bir e, tüp üzerinden çalışıyoruz. Tek fark bu.
Hı hı.
O da artroskopik aslında. Zaten teknik ilk defa tanımlandığı zaman bin dokuz yüz seksenlerde artroskopik omurga cerrahisi diye tanımlanmış.
Hı.
Sonra e, yaygın olarak beyin cerrahisindeki meslektaşlarımız da olaya girince e, endoskopik omurga cerrahisine çevrilmiş.
Çevrilmiş. Peki artroskopi deyince biz dizlerimizden de e, bu, bu tedaviler yapıldığını biliyoruz. Siz de bu e, tedaviyi dizde mesela kireçlenmelerde uygulayabiliyor musunuz?
Şimdi felsefe olarak zaten aynı felsefe.
Hı hı.
Şimdi eğer e, artroskopinin bize ne kazandırdı? E, erken yaşlarda menisküslerini kaybediyor diyordu insanlar.
Evet.
Futbolcuları duyarız işte bir kere menisküs ameliyatı oldum, hayatı bitti falan. Şimdi ortadan kalktı çünkü biz endoskopla girip dokuyu koruyarak tedavi yapabiliyoruz. Bu çok güzel bir soru.
Harika.
Dolayısıyla oradaki tecrübemizi buraya aktardığımız zaman aktardığımız zaman e, bel fıtığını oluşturan diski koruyarak ameliyat yapma e, fikri ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani biz diski çıkartmayalım, sadece fıtığı çıkartalım e, fikri ortaya çıktı ki bu ameliyatın ismini de değiştirdi artık.
Hı.
Mesela diskektomi değil, diskotomi demeye başlandı.
Hı.
Çünkü diski çıkartmıyorum ben diyor. Ya sadece fıtığı çıkartıyorum veya herniotomi. Herni fıtık demek.
Hı hı.
Bu yeni bir tanımlama. Yaklaşık iki seneden beri falan belki yani literatüre çıkmaya başlayalı ağır ağır herkes bunu kullanmaya başladı ve bence gelecekte en çok bu kullanılacak.
Hı.
Aynı felsefe, eklemdeki yapıyı koruyalım, ileride protez olmayalım.
Hı.
Öyle değil mi? Yani bu da e, fıtık başlangıcı dediğimiz olayı durduralım.
Evet.
Fıtık ilerlemesin, fıtık oluşmasın. Buna gelecek.
Oluşmasın.
Evet.
Aslında bir anlamda koruyucu, önleyici hekimlik adı altında da toplanabilir bütün bu işlemler.
Aynen öyle oluyor. Zaten hasta gruplarını ayırırsak bir, e, yani ameliyattan korkanlar demiştiniz ama ameliyattan korkanların hepsi bu cerrahiyi belki de e, faydalanamayacaklar.
Evet. Kimlere uygulanır? Bu da çok önemli. Evet.
Çünkü işten geçmiş olabilir.
Hmm.
Yani ameliyattan korkmak bir çözüm ve çare değil aslında biliyorsunuz.
Hmm. Tabii.
Zamanlama çok önemli. Doğru zamanda gelirse ameliyattan korkan kişinin e, tedaviye razı edilmesi açısından iyi bir cerrahi yöntem. Ama geçmişse zaten bu cerrahın yapacağı bir şey kalmıyor.
Hı hı. Hı.
Bu cerrahi en çok e, Faydalı olacağı yer bence şu an için e, fıtığın yeni başlangıç yaptığı veya fıtığı var genç, henüz daha yapıları bozulmamış, eklemler bozulmamış.
Hı hı.
E, bu kişiler bence klasik cerrahiden çok bu cerrahiden daha çok fayda görebilirler. Eğer uygunsa çıkartmaya.
Hı hı.
Böylece hemen iyileşir. Çünkü normal dokular zarar görmeden ameliyat olmuş olacak. Bu avantajı var.
Hı.
Yani tabii büyük bir avantaj.
Bu çok büyük bir avantaj.
Dolayısıyla sanki hiç ameliyat olmamış gibisiniz. Çıkıyorsunuz ve bütün dokular korunmuş.
Harika.
Böyle bir özelliği var. Diğer bir hasta grubu da tam tersi. Çok büyük deformiteler var. Feci bir halde işte yaşlanmışsınız. Bütün e, kanallar daralmış.
Evet.
Yani kanal darlığı, foramen darlığı. Bu hasta grubu da iyi bir tercih olabilir. Çünkü bunlar bazıları kalp hastalıklarından dolayı e, cerrahi tedavi almıyor. Bu, bu ameliyatlar lokalle de yapılabiliyor. Yani öyle avantajları.
Hmm, lokal anesteziyle de yapılıyor.
Tabii konuşarak yapabilirsiniz yani.
Harika, çok güzel gerçekten.
Tabii.
Bu da bir avantaj. Yani özellikle yaşlı hastalar için, hani e, genel anestezi alamayan hastalar için de çok büyük bir avantaj bu.
Evet, büyük avantaj. Doğru. Doğru.
Peki e, özellikle dedik ki genç hastalar, genç olacak, hastalık çok ilerlemeden başvurulmuş olacak, çok daha başarılı olur diyoruz.
Daha başarılı olur. Yani olur. Yapılabilir yani cerrahi yapılmaz demiyorum.
Yani biz hep e, korkarız ya, büyük ameliyat geçireceğiz, işte bilmem kaç gün yatmamız gerekiyor vesaire. İşte tam zamanı o zaman. Yani siz bunları düşünüyorsanız eğer sevgili izleyiciler, e, bu cerrahi yönteminden başvurmak ve fayda görmek için tam zamanı, hiç ertelemeden, sanki ameliyat olduğunuzu hissetmeden hem bel ve boyun fıtıklarından hem dizdeki kireçlenmeden, menisküsten, değil mi hocam?
Evet, doğru, bravo.
E, bu yöntem sayesinde,
Evet, zaten o bilinen şeyler onlar. Sırt fıtığı bile, yani sırt fıtığı mesela bize e, hasta sırtım ağrıyla gelmiyor.
ha, sırt fıtığını da söyleyin hocam.
Ya genelde başka branşlara başvurur onlar.
Hı.
Ya kardiyolojiye giderler ya da gastroenterolojiye, yani iç organ ağrıları şeklinde, yansıma ağrı şeklinde gittiği için e, eğer anjiyoya gittiniz, anjiyonuz normal çıktıysa veya endoskopik e, e, reflüden dolayı endoskopi oldunuz, normal çıktıysa aklınıza ya bende acaba sırt fıtığı var mı diye hekimlerin aynı şey gelmesi lazım.
Hı hı. Evet. Gelsin.
Ee, bir
Biz de duymuyoruz hocam. Yani ben sağlık programı yapıyorum yıllardır. Sırt fıtığından bahsedildiğini ben dahi çok duymadım. Hep bel ve boyun fıtıklarından bahsederiz.
evet, yani böyle bir şey yok mu sizce? Var.
Var.
Yani e, böyle bir şey var ve e, bu tıp dünyasında aynı şey geçerli. Bunu en çok yapan kişinin ismini söylememde sıkıntı yok herhalde. John, John Chu, Amerika'dan California Spine Institute'ten e, iki bin üzerine vakası var bu adamın.
Yok yok.
Bu adam e, aynı şekilde hedef kitlesini bu şekilde seçmiş ve en büyük seriye sahip şu anda.
Hı hı.
E, yani böyle bir şey var.
Var. Yani e, o geçmeyen sırt ağrılarında sırt fıtığından şüphelenmek lazım en azından.
O ayrı. Ama sırt fıtığı sırt ağrısıyla gelmeyebilir. Onu demek istiyor yani.
Hmm, nasıl gelir mesela?
Yani kalp ağrısı veya mide reflüsü diye Ya gastroenteroloğa gidebilir, kardiyolojiye gidebilir.
Kalp ağrısı ya da mide ağrısıyla. Ya da kalp farklı kapıları çalabiliriz.
Ama şanslıysa aynı zamanda arka taraftaki kaslara giden sinirler de bası altında kalmıştır.
Ha, o zaman zaten daha kolay teşhis edilebilir.
Evet, sırtı ağrıyor diyor. Ben evet sende fıtık var falan denebilir.
Evet.
Ee, belki.
E, peki hocam erken dönemde gelsinler bize ki biz bu tedavi yapabilelim diyorsunuz ya.
Yani dokular bozulmasın diye anlamda söylüyorum.
Çok haklısınız. Dokular bozulmadan yapılabilsin. E, bizde ne gibi belirtisi olur? Bel ve boyun fıtıklarını bugün konu aldık ya, onu biraz açalım. Yani ne zaman biz size başvurursak doğru zaman olacak. Mesela e, hep bel ağrısı bacağı vurur e, derler.
Yani tekrarlayan ve yatak istirahati gerektiren ağrılar aslında. Şimdi bakıyorsunuz bir piramit çizersek herkesin bir kere hayatında bir kere iki kere falan bel ağrısı oluyor. Onlar en alt seviyede ve ilaç alıyor. Bir daha da ağrısı olmuyor.
Evet.
Bir üst seviyeye geçiyorsunuz. Bunlar on yıl sonra bir daha geliyorlar. Bunlar işte fizik tedavi yatarak e, tedavi oluyor vesaire. Belki ortopediste gidiyor, M R normal çıkıyor vesaire. Bir, bir üst taraf daha var. Onlar her sene üç defa fizik tedaviye gidip klasik e, tedavi oluyorlar. Şimdi bunların e, düşünmesi lazım. Yani ben niçin e, gidiyorum? Hem iş kaybı, hem zaman kaybı, hem de para kaybı bunların hepsi.
Evet.
Yani böyle bir durum varsa, ya yılda üç defa siz yatak istirahati gerektiren bir ağrı çekiyorsanız bence artık cerrahi zamanı gelmiş.
Doğru.
Ha, İlla idrar kaçırmanız, ayağınızın düşmesi, güçsüzleşmesi falan gerekmiyor bu durumda. Ha, yüzde bir zaten cerrahi olan kısım sadece yukarı piramidin en üst kısmında binde bir. Yani gerçekten ne oluyor?
Hı.
Bir anda ayak düşüyor vesaire bir şey oluyor.
Tutmaz hale geliyor.
Yani felç oluyor.
Hı hı.
Hadi acil ameliyat alalım denilen kısım veya çok bariz olarak M R'da görünen. E, tabii bunlar aynı zamanda sadece fıtık değil, faset eklemler dediğimiz yerleri de aşınmış oluyor, artık sonuna gelmiş oluyor. Biz diyoruz ki bakın çok basit bir ipucu. Siz eğer sürekli olarak bel ağrısından muzdaripseniz veya boyun ağrısından muzdaripseniz zaman zaman geçiyor, zaman zaman tekrarlıyorsa bunu ötelemeyin.
Evet. Hı. Yani aslında e, daha bizim hayatımızı çok etkilemeden biz doktora gidersek ileride hiç etkilemeyecek hale getirebiliyoruz.
Bravo. Çünkü korumamız lazım omurgayı, kolonu, o dizilimi korumamız lazım.
Evet. Hı hı.
O açıdan yaklaşmak gerekiyor her şey.
Evet, yani doğru zamanlama bu.
Eklemler aynı.
Peki geldiğimiz zaman neler oluyor onu da merak ediyorum hocam. Diyelim ki teşhis kondu. Biz bu cerrahi yönteme, yani endoskopik omurga cerrahisiyle bel fıtığı ya da boyun fıtığı ameliyatı olmaya adayız ve siz de bu teşhisi koydunuz.
Yani böyle bir şeye geldiler.
Sonra ne oluyor?
Şimdi genelde birçok doktora gitmiş oluyorlar.
Tabii.
E, fizik tedavi doktoru veya beyin cerrahisi doktoru. Bazıları ameliyat, çoğunlukla ameliyat denmiyor bu insanlara.
Hı hı.
E, muayenesi normal olabiliyor. Çünkü o anda mesela ağrı zamanında e, bazı muayene bulguları ortaya çıkabiliyor, sonra kaybolabiliyor. M R belli belirsiz olabiliyor. Bazılarına belli olabiliyor.
Hı.
Gerçekten fıtık var orada.
Evet.
Bir de şu var, fıtığın gerilemesi söz konusu. İşte altı ay yat geçer şeklinde. Gerçekten öyledir. altı ay yat geçer.
Hı hı.
Ee, ama nasıl iyileşiyor?
E, hasta bize geldiği zaman biz M R'larını değerlendiriyoruz. Genelde semptomatik, yani bütün bulguların açık olduğu durumlarda gelin size ameliyat yapalım demek kolay. Ama hikaye ve e, hastayla karşılıklı iletişim sonrasında karar vermek daha doğru.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli bu kısmı gerçekten.
Evet.
Karar verdik diyelim. E, siz bu cerrahi uygulayacaksınız.
Doğru.
E, o süreci de biraz bize anlatın. Ne kadar sürer ameliyat? Ameliyattan sonra bizi ne bekliyor? Konforlu bir hayat mı bekliyor?
Ameliyatta e, o sırtın veya boynun, boyundan girersek önden giriyoruz aynı yerden.
Hemen ağrılarımız geçiyor mu?
Arkadan girince pek minimal invazif olmuyor. Çünkü kemiği delmek gerekiyor. E, diyelim bel fıtığı yapacağız.
Evet.
Orta hattan yaklaşık bir on on iki santim kadar e, dışarıdan bir, e, bir santim bir delikten giriyoruz.
Delik. Bir santimlik delik sadece.
Bir santim, evet.
Harika.
O delikten fıtığa ulaşıyoruz. Fıtığı çıkarttıktan sonra, yani bu işlem endoskopik olduğu için e, hastanenin çok iyi olması lazım, donanımlı olması lazım. E, yarım saatle bir saat arasında değişir. Bu işlem yapıldıktan sonra hastanın herhangi bir şekilde korse takması veya işte herhangi bir şekilde yatakta istirahat mecburiyeti yok.
Yok.
Hemen iki saat, üç saat sonra kalkabilir. Yani anestezi etkisi bittikten sonra kalkabilir.
Hı hı.
İşine dönmesi eğer masa başıysa mümkün. Ama böyle sürekli araç kullanıyorsa, işte e, motosiklete biniyorsa, ata biniyorsa bunları yasaklıyoruz.
Hı.
E, fıtıktan dolayı yasaklıyoruz. Aslında hastanın gerçekten fıtığı var. E, fıtığa bağlı e, iyileşme süreci üç haftalık, altı haftalık neyse onlara diyoruz. Bunları, şunları yapacaksın, bunları yapmayacaksın, işte eğilmeyeceksin, yerden bir şey kalır. Bunlar geçerli. Çünkü aynı delikten bir daha fıtık oluşabilir.
Hı.
O çeperin fıtığı e, yırtıp da çıktığı içerideki disk materyalini, nükleus diyoruz. Onun e, yeniden çıkmaması için o çeperin kaynaması, iyileşmesi lazım. Bu süreci dinlenerek ve